And now it's time for me to get up off the floor. 'Cause I can't stop now and I just can't let you know, yeah. It's time for me to get up off the door. Better make it stop, 'cause I can't hold.
Ellerin içine bak. Kocaman aç. Aloe jeli göster. Eller böyle. Bakalım bunu kim yapabiliyor? Bu elini takip et. Sen bir ablasın. Dur orada. O kalsın. Diğer elini takip et. Dur orada.
2, 3, 4.
That.
Omuz geçti.
But I couldn't be sweeter.
Ayaklar flex. Yakaladım parmak uçlarını, başın içeride. Bekle. Aferin. Şimdi kaldır önce ellerini, tut yukarıda. Şimdi parmak uçlarını ger, sımsıkı point, ayaklar birbirine yapışık. Ve kollarını açtın. Göster pointlerini sımsıkı. En sıkı point kimin göreyim. Bravo size.